Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi her videoda da bu şekilde gidiyoruz bu arada. M S I'ın G C yirmi isimli gamepad'ini inceliyoruz. Şimdi ne yapalım? Önce bir kutusuna bakalım. Ardından gamepad'den biraz bahsedelim. Nasılmış, nasıl değilmiş. Kullandık çünkü biz biraz bunu. Şimdi görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir kutusu var. Alt tarafında modeli vesaire var. Burada da neymiş? Windows'ta çalışıyormuş. Android'de çalışıyormuş. PlayStation üç ve dörtte de çalışıyor bu arada. Bunu da videonun başında söyleyelim. Çift titreşimli motoru varmış. Bir de konforluymuş. Elden kaymamış falan filan yazıyor. Kutusunun arka tarafı da bu şekilde. Şöyle bir göstereyim size. Oradan okuyabilirsiniz. Windows on, sekiz nokta bir, sekiz, yedi hepsine çalışır zaten. Android dört nokta bir diyor en kötü ihtimalle ve PlayStation üç demiş buraya. Ama PlayStation dörtte de çalıştığını söyleyebiliriz rahatlıkla. Burada da görmüş olduğunuz gibi iki metrelik U S B iki sıfır kablosu varmış. otuz santimde O T G kablosu varmış Android için. Bu şekilde hızlı kullanma kılavuzu vesaire vesaire. Burada biraz paketin içeriğini yazmışlar. Ürün görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Şimdi derseniz ne yapalım? Kutusunun içeriğine bakalım. Ne yapıyoruz? Kutuyu kenara atıyoruz ve içine bakıyoruz. Vakit kaybetmemek adına hemen kutuyu açtık. Zaten dediğimiz gibi daha önceden kutudan çıkarmıştık. Hızlı bir şekilde önünüze serdik. Ne çıkıyor içinden? Kablosu çıkıyor. Şöyle gösterelim. Bu poşette aynı şekilde altın uçlu bir kablo kendisi. Odaklarsa kameramı zaten renginden anlamışsınızdır. Bir ucu U S B, bildiğimiz U S B. Diğer ucu da bu şekilde micro U S B olarak geliyor. Type-C olsun ister miydik? Yani olabilirdi ama Type-C değil ne yazık ki. Bildiğimiz micro U S B, eski tip Samsung şarj girişi derseniz her yerden bulabilirsiniz. O T G kablomuz var bu şekilde. Bu iki metrede bu arada bu arkadaş. Güzel bir kablo bu arada. Şurada akım koruması vesaire de var. Gayet iyi bir kablo. Veri de aktarabiliyorsunuz bu, bu arada onunla. Yani bilgisayarınıza taktığınızda telefonunuzu, telefonunuzdan verileri aktarabilirsiniz bilgisayarınıza. Ya da tersini yapabilirsiniz. Bu da ne? O T G kablosu. Bu daha kısa, otuz santim telefon için. Ama iki ucu da micro U S B olduğu için, benim telefonum Type-C olduğu için mesela. O sebepten ötürü bu gamepad ne olmuyor? Kablosu bu şekilde takılmıyor. Ucuna dönüştürücü takabilirsiniz. O şekilde kullanırsınız. Öyle yaptığınızda da her dönüştürücü veri aktarmıyor. Bazıları sadece gücü veriyor. O sebepten ötürü veri aktarabilen bir dönüştürücü tercih edin. Ucuna takarken bende iki adet var. Dönüştürücü ikisi de ama veri aktaramıyor. Ben de o sebepten ötürü telefona neye takacağım? Şununla takacağım. O T G aparatıyla şu şekilde. Küçücük bir şey zaten. Bu piyasada on lira vesaire bulabilirsiniz. Bunun linkini de açıklama kısmında vereceğim. Açıklamada hem bunun linkini hem de Gamepad'in linkini bu arada bulabilirsiniz. Kullanma kılavuzumuz var. G C yirmi ve G C otuz yazıyor üstüne görmüş olduğunuz üzere. Bu iki gamepad de aynı. Birisi kablolu, birisi kablosuz. Aralarında zaten onun dışında bir fark yok. Şu şekilde. Biri bataryalı şarj oluyor. Pilde değil. Bu da ona göre daha hafif. Neden? Çünkü içinde batarya yok. Şimdi gamepad'i buradan çıkarttığımızda bir de ne geliyor yanında? Şöyle bir şey geliyor. Onu da hemen alalım.
Onu yerinden çıkartmak biraz zahmetli ve çıkarttık. Şimdi bu ne işe yarıyor? Yuvarlak. Görmüş olduğunuz üzere burada artı şeklinde var. Siz bu şekilde kullanamıyorsanız ve rahat gelmiyorsa size ne yapıyorsunuz? Bu mıknatıslı bu arada. Bunu söküyorsunuz. Yerine bu şekilde yuvarlak olanı takıyorsunuz ve bitti. Bu kadar basit. Herhangi bir şekilde de düşme yapmıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Şu an bayağı sağladım. Hiçbir şekilde düşmüyor. O şekilde orada sabit kalıyor. Elinize çıkartırsanız alabiliyorsunuz. Güzel olmuş. Tebrik ederiz M S I. Şimdi gamepad'imizin tuşlarının her birinin iki milyon tıklama ömrü varmış. Bu tetik tuşları oldukça hassas. Araba oyunlarında vesaire zaten birazdan göreceksiniz. Oldukça iyi iş çıkartıyor. Gazı vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Hassasiyetini ben beğendim. Fiyatı da fena değildi. Ben aldığımda iki yüz elli lira civarındaydı. Şu an ne kadardır bilemiyorum. Şu an dolar kuru on T L'de, hatta on bir lira galiba. on iki de olabilir. O civarlarda. O sebepten ötürü açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan fiyatlarına gidip bakabilirsiniz. Çünkü fiyatı sürekli değişiyor. Biz de mecburen link bırakıyoruz. Fiyat hakkında bir şey söyleyemeyeceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz üzere burada kırmızı şeritler var. Bu şekilde devam ediyor. Herhangi bir ekstra tuşumuz yok. Burada start ve back tuşumuz var. Ortadaki butona basarak şey değiştirebiliyoruz. Basılı tutarak. Mod değiştirebiliyoruz. Onu da birazdan göstereceğiz. Bilgisayara ve telefona bağladığımızda. Onun dışında gamepad rahat, konforlu. Ben bunu kullandım. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Oldukça iyi bir gamepad olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir sıkıntı çıkartmadı. Titreşimi de gayet güzel. Hatta bayağı titriyor. Geçen takılıydı. Ee, klavyeyle oyun oynuyoruz. Titremeye başladı birden. Bize ne oluyor dedik. Birden bir irkildik yani. Bayağı bir titretiyor yani elinizi. Çok titreşim sevmiyorsanız bu gamepad'i tavsiye edemeyeceğiz. Burada bir M S I logomuz var. Siz de görüyorsunuz. Bu şekilde şık bir gamepad. Bu arada gamepad'in ağırlığına ve boyutuna da hemen bakalım. Önce hassas terazimizi getirdik, bıraktık. üç gram diyor. Şunu bir açıp kapatalım. Sıfırlansın. Gamepad üzerine bıraktığımızda iki yüz gram olduğunu buradan görebiliyoruz. Bir de şu şekilde koyalım. yüz doksan dokuz gram, iki yüz gram aynı şekilde. Bu üstündeki ağırlık şey ağırlık dediğimiz diğer tuş ne kadarmış? O da yaklaşık altı grammış. Maksimum iki yüz beş gram falan gelir. Çünkü bu da metal olduğu için onu da sökmek gerekir. Her neyse bir de boyutuna bakalım. Ne kadar uzunluktaymış bu arkadaş. Bu gamepad. Hemen şu şekilde tuttuğumuzda bir uçtan diğer uca yaklaşık olarak on altı santimlik bir uzunluğu var. Hatta tam şöyle. Evet, on beş, tam olarak on beş santim uzunluğunda bir gamepad. Hemen şöyle şuradan da bakalım. Çünkü bazı arkadaşlar bunları da soruyor. Dikey olarak da yaklaşık olarak on santim hemen hemen, evet. on santim bir boyumuz var. Buradan buraya kadar. Şimdi ne yapalım o zaman? Oyun testlerine bir geçelim. Bir oyuna bakalım.
Evet, şimdi Rocket League testi yapacağız. Bu arada şu müziği kapatabiliyorsak kapatalım.
Gamepad'imiz burada. Tek sıkıntı şu. Mesela burada komple hareket ettirebiliyoruz ama şu şekilde görmüş olduğunuz üzere bu tuşla. Hatta ışığı açsak daha iyi gözükebilir. O sebepten ötürü açalım. Gamepad'imiz de net bir şekilde gözüksün. Şimdi hareket ettiriyoruz vesaire. Şu şekilde. Şunu da biraz yukarıya alalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere gamepad'imizi bağladık telefona. Şu tuşu hareket ettirdiğimizde görüyorsunuz ki hareket ediyor. Rocket League Mobile deneyeceğiz. Bu oyunda yeni çıkmış galiba. Tek bir sıkıntı var. Sadece oyunu buradan başlatamıyorum ama böyle yapınca oluyor mu? Hayır, olmuyor. Herhangi bir şekilde buradan başlatamıyorum. O sebepten ötürü sadece şuraya tıklamam gerekiyor. Onda bir zahmet yapabiliriz yani. Maç bula tıkladık ve bekliyoruz. Şimdi Gamepad'de oynayacağız. Bakalım nasılmış. Biz hangisiyiz? Biz şu taraftaki. Zaten üstünde ok var gözüküyor. Rocket League Mobile de bu arada gelmişken söyleyeyim. Fena bir oyun değil. Ama biraz şu topa işte sürekli kaçırmalar vesaire sıkıntı yaratabiliyor. Ve ilk golü attık. Şu şekilde de sevincimizi yaptık. Az önceki videoyu şeye çekiyordum. Poco X üç Pro ile çekiyordum. Şimdi de şey, şeye döndük. Huawei Mate on galiba bu. Ya Mate on ya da P on, ikisinden birisi. Muhtemelen P on. Mate on değil, özür dilerim. P, e, P on'la çekiyoruz. Dümdüz P ama herhangi bir Pro vesaire değil. Lite de değil. Gamepad işte görmüş olduğunuz üzere bu şekilde oynatıyor. Fena değil. Güzel, hatta gamepad'e daha rahatmış. Onu da söyleyeyim. Şu şekilde. Işıklar da bu, burada yanıyor. Buraya basarak da mod değiştirebiliyoruz. Aa. Oyunu kapattık. Orta tuşa basmayın. Yanlışlıkla da kurtardım. Nasıl olduysa bu iş. Çok da güzel bir gol attık. Buraya tıkladığınızda ne yapıyormuş? Atıyormuş. Bu neymiş? Bu neymiş? Bunlar bir işe yaramıyor galiba. Aynen öyle.
Evet, gamepad'imizi ne yaptık? Bilgisayara bağladık. Şu şekilde siz de görüyorsunuz. Fazla farklı bir kabloyla bağladık bu sefer. Beyaz bir kabloyla görüyorsunuz, kendi kablosu değil. Herhangi bir veri aktarabilen bir kablo, şarj aleti. Veri ve güç aktarması önemli. Sadece güç aktaran kablo olmuyor. Çünkü veri aktaramadığı için bundaki bilgiyi iletemiyor. Kasaya, oradakini de geri alamıyor. Bilgisayardan ya da PlayStation'dan vesaire. Bu arkadaşım wireless olanı da var. O tabii ki kabloyla çalışmıyor. Dongle'ı takıyorsunuz, o şekilde çalışıyor ve şarj oluyor. Ee, onu da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. O T G cihazınkinde bulabilirsiniz. Bu aletinkinde bulabilirsiniz. Derseniz kablo içinde koyarım. Onu da bulabilirsiniz. Evet, G T R'a bindik. Şimdi gamepad'imizin hassasiyeti şu şekilde yavaş yavaş çeviriyorum. Görürsünüz siz. Tam şuralara geldiğinde yanda, özellikle bak şu, şurada, şu, şu şekilde ve önden baktığımızda bir duruyordu. Bu oyundan kaynaklanıyor olabilir. Tam emin değilim ama muhtemelen oyundan kaynaklanıyor. Çünkü sağ, sol, arka ve ön şeklinde şu şekilde direkt yaptığımızda bakabiliyoruz. Nasıl klavyede olduğu gibi şu şekilde.
Şimdi gamepad'de şöyle çevirdiğimizde yavaş yavaş görüyorsunuz bu şekilde çevirebiliyoruz. Herhangi bir takılma olmuyor. Çok hafif bir takılma var gibi ama benim elimden de kaynaklanıyor olabilir. Emin değilim. Hani bunu bir cihaza denemedikten sonra söyleyemeyiz. Ama ölü bölgesinin çok az olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi gaza geldiğimiz zaman ise şu şekilde hafif bir şekilde gaz veriyorum. İbreyi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hemen bir kontrol edelim. Evet, görebiliyorsunuz. Hatta oraya da bir netleyelim. Tam şu şekilde ibreyi görüyorsunuz. Yavaş yavaş gaz veriyorum şu an. Çok az verdim. Az öncekinden bir tık fazla tabii ki. Biraz daha veriyorum. Ve kökledim şu an. Biraz verdim. Bir tık daha verdim. Bir tık daha verdim. Bir tık daha verdim. Ve kökledim. Aynı şekilde fren için de geçerli. Örneğin hızlanalım biraz. Hızlandık. Freni az basarsak az tepki veriyor. Çok basarsak da aniden duruyor zaten. Hassasiyet de bu şekildeydi. Direksiyonumuz, direksiyonumuz nasıl bir de ona bakalım. Direksiyonu şu şekilde biraz çeviriyoruz. Hatta içinden baksak daha iyi. Şu şekilde sağa doğru çeviriyorum. Yavaş yavaş. Bu da istediğiniz açıda dönmenizi sağlıyor. FIFA, PES, bir de Forza gibi oyunlar için gamepad bence iyidir. Ki benim gibi rahat sevenler için de iyidir. Hani arkama yaslanayım, klavyeyle oynamayayım diye. Ben de bu şekilde gamepad kullanmayı tercih ediyorum genel olarak oyunlarda. Hangi oyunlar hariç? İşte F P S oyunları hariç. Onun dışındaki oyunlarda özellikle gamepad kullanmayı tercih ediyorum. Örneğin Assassin's Creed vesaire gibi oyunlarda çok daha işime yarıyor. Çok daha rahat oluyor. Şimdi çok konuştuk. Zaten konuşmamız gerekiyor size anlatmak için. Yine kendi kendimizi fail ediyoruz. Her neyse. Bu şekilde oyun fena değil. Oyun değil daha doğrusu gamepad. Forza Horizon beşin videosunu merak edenler ya da e, hakkındaki düşüncelerimizi merak edenler varsa hemen o videoda şu tarafta ona da gidip bakabilirsiniz. Aynı zamanda bir de test videosudur o. R X beş yüz yetmiş ve Ryzen beş üç bin altı yüz testidir. Gidip ona da bakabilirsiniz. Harika bir driftten sonra gamepad rahat. Dediğim gibi bir aydan fazladır kullanıyorum. Hemen hemen bir ayı geçti. Ve oldukça memnun olduğumu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Güzel bir gamepad kendisi. Herhangi bir şekilde iz bırakmıyor. Rahat, elinizi rahatsız etmiyor. Titreşimleri de beni rahatsız etmedi ama bazıları bu titreşimden rahatsız olabilir. Az bir titreşim yok ama güçlü bir titreşim olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Rahatsız etmiyor beni. Başkaları ne der mi bu konu hakkında da pek bir bilgim yok. Yani o sizin kendi tercihinizdir. Kimisi siyah sever, kimisi beyaz. O şekilde söyleyeyim.
O tartışılabilecek bir şey. Gamepad'den ben genel olarak memnunum. Ben beğendim. Monster'ın gamepad'ini kullanmıştım daha önce. Pusat Pro ismindekini. Ama wireless olanı, Bluetooth olan değil. Dikkat edin ona. Yani görünüm olarak şunlar birebir aynı neredeyse. O gamepad'i kullandım ve ondan oldukça memnundum. Bu ondan daha iyi bir gamepad. Yani onu rahatlıkla söyleyebilirim. Ölü bölgesi vesaire çok daha az, çok daha iyi. Hafif bir de. Ben oldukça memnun kaldığımı rahatlıkla söyleyebilirim. Wireless olanı tercih edebilirsiniz. O biraz daha ağır olabilir. Gramajına vesaire bakarsanız bende wireless modeli yok. Ama ikisi birebir aynı özelliğe sahip. Sadece birisi wireless, birisi kablo ile çalışıyor. Birisi dongle'lı, birisi kablo ile çalışıyor diyelim. Virajı alamadık. Ve ne yapalım o zaman, videomuzu bitirelim. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi şahane bir drift gösterisiyle videomuzu bitiriyoruz. Ekranda duran diğer videolara da bakabilirsiniz. İlgilendiğiniz video vesaire varsa kanala da abone olabilirsiniz. Ortada gördüğünüz yerden, şekilden vesaire diyelim.